Tamam. Tamam.
Selamünaleyküm doktor bey.
Allah razı olsun oğlum. Senin sayende ilçeye neye gitmekten kurtuldum. Sağ ol, var ol.
Şişt, bana bak. Alo. Ayşe. Sarı kız. Ayşe gerçek kadın değil mi yoksa?
Gerçek adı.
Öyle mi? Olmaz ama. Bundan sonra adam kaçırdığında adını değiştir ki yakalanınca sorun çıkmasın.
Bir dahaki sefere öyle yaparım.
Sen hiç utanmıyor musun ya?
Aa, neden utanacakmışım?
Kandırdın beni.
Kanmayaydın sen de.
Hastaneye götüreceğim dedin, kaçırdın.
Oh oldu sana. Sen de ne diyor öyle tanımadığın kızın peşine düşüyorsun? Hı?
Sen... Tamam. Tamam. Hüseyin, telefon var mı sende? Telefon. Telefon, telefon.
Olur.
Hodor diyecek tabii. Niye soruyorsun ki?
Merhaba.
Buyurun.
Doktor Memo.
Memo mu? Nedir bu samimiyet? Mehmet benim adım, Memo değil. Ayrıca soyadımla hitap ederseniz sevinirim hanımefendi.
O neden?
Çünkü genelde doktorlara soyadıyla hitap edilir. Daha saygın oluyor.
Ha, şimdi doktor şeker deyince daha mı saygılı oluyor? Hey deyip doktor şeker, doktor şeker.
Ne istemiştiniz?
Ben Sevda, sekreteriniz, asistanınız ve hemşirenizim.
Hemşirem mi?
Merhaba Hüseyin.
Bir hemşirem olduğunu bilmiyordum. Seni de mi kaçırdılar?
Ha, yok, ben gönüllü geldim size yardıma.
Ya çok teşekkürler ama benim kafam karıştı ya.
Ya koydenim ben, koyden. Ya biraz akışına bırak be doktor. Aa, sen de yani. Heh. Ben karpe diyeyim, sen anla. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz ilk?
Şimdi gitseniz de sonra gelseniz olur mu?
Şşş. Çay koyacağım, içen ye. <laughs>
Ya bu köyde niye kimse beni dinlemiyor ya?
Odur.
Bana bak. Sen her gittiğim yerde beni böyle takip mi edeceksin?
Budur.
Başlayacağım şimdi o doruna ama ha.
Budur.
Böyle muayenehane mi olur ya? Doğru düzgün malzeme yok. Bir de tavuk geziyor içeride.
Ha çillidir o çilli.
Çilli milli. Muayenehanede tavuk olmaz. Şimdi alacağım tavuğu atacağım dışarı. Bir şey olacak diye korkuyorum.
Aman sakın çok belalıdır çilli. Geçen gün bir kere kış dedi diye 2 gün örtmeni içeri koymadı vallahi.
Öyle mi? O zaman rica edeceğim tavuğu alın ve hemen dışarı atın Sevda hemşire.
Kusura kalmayın. Dışarı tavuk atmak benim görevlerim dahilinde değil biliyor musun Doktor Şeker?
Söyle içeri traktörü sokmasınlar. Gübre koku yapıyor ya.
Muhtar!
Hey!
Ben de sana geliyordum.
Ne dolanıp duruyorsunuz la? Niye varmadınız sağlık ocağına?
Ne sağlık ocağı ya? Sadece dört duvar var. Ne bir malzeme var, ne bir şey var. Bir de tavuk geziyor içeride.
Tavuk mu? Ha, <laughs> çillidir o çilli.
Ben bu şartlarda kimseyi muayene edemem.
Ha? İşte şöyle ya. Şimdi doktor oldun işte. Sen eksiği gediği yaz, ben Ayşe'ye veririm, o halleder.
Ayşe mi? Ayşe neymiş ya? Tıbbi malzemeden de mi anlıyor?
O Ayşe var ya o Ayşe, o Ayşe var ya o Ayşe. Onun anlamadığı şey yoktur. Her şeyi bilir o sarı kız.
Belli.
E hadi ne dolanıp duruyorsunuz? Hadi yürüyün işinizi başına. Sana devlet gez dolaş diye para vermiyor. Yürü.
Allah Allah.
Çocuklar hadi bakalım. Teneffüs bitti. Hadi herkes içeri. Hadi bakalım içeri. Hadi. Hadi bakalım çocuklar.
Odur.
Sevda Hanım. Kağıt kalem alın.
Ne yazacağım?
Tıbbi malzeme listesi çıkartacağız. Çok eksiğimiz var.
Aa yok mu? Malzemesiz doktor mu gezermiş canım?
Allah Allah. Doktorum diye ameliyathaneyle dolaşmıyorum ama değil mi? Yazın.
Yazıyorum.
Tıbbi malzeme tedarik eden bir şirket bulunacak. Malzeme ve fiyat listesi istenecek. Muayenehaneyi, hatta tüm binayı sterilize edecek bir şirket bulunacak. Eğer varsa köylünün bütün tıbbi kayıtları çıkarılacak. Yazdınız mı?
Kesme şeker ve bisküvi mi?
Hı. Bu sizin ihtiyaçlarınızdan daha önemli.
Sevda Hanım, bakın ben doktorum. Buraya sizin market ihtiyaçlarınız için gelmedim.
Aman be, sen de ne nazlı çıktın doktor şeker. Tamam ben alırım.
Yazın tıbbi malzemeler.
Sen yaz, Ayşe halleder.
Ayşe halleder, Ayşe halleder. Neymiş bu Ayşe ya?
<laughs> Sen de onu tanımadın. Halleder o.